Nurgül yardım edecekmiş Aslı'ya. Biz de gideriz olmazsa akşam.
Olur gideriz. Bir Deniz arayayım da gelip alsın bizi.
Hı.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Nasıl ya?
Kapalı mı?
Evet.
Ne oldu be?
Ya bu dün gece bir tuhaftı, uyuyamadı falan. Bu sabah da bir acayipti zaten.
Bir şey demedim mi?
Yo demedi, yorgunluktan falan dedi işte. Bir de Özge aradı, üstüne de mesaj attı.
Hadi ya, ne diyormuş?
Özür diliyor. Herhalde canını sıkan bir şey yaptı yine bu kız. Su, ben acaba bir stüdyoya mı uğrasam?
Canım benim, hani kıskanmıyordun sen Deniz'i? Tamam tamam, bir şey demedim. Ya stüdyoya gitmekten ziyade arasan daha iyi olur gibi ha?
Süper fikir. Dur arayayım hemen.
Efendim?
Merhaba, Deniz Bey orada mı?
Anlamadım. Kimi aradınız?
Deniz Akça.
Ben kiminle görüşüyorum?
Ben Mine.
Mine Hanım, Deniz Bey burada değil maalesef.
Öyle mi? Çıktı mı?
Bugün gelmedi hiç. Zaten gelmesini beklemiyorduk.
Neden?
Dün bıraktı işi.
Nasıl bıraktı?
Patrona kavga edince işten ayrıldı.
Pardon, rahatsız ettim. İyi günler.
Ne olmuş?
İşi bırakmış.
Atıyorsun.
Vallahi patronla kavga etmiş. Bugün de stüdyoya hiç gitmemiş.
Neden bize bir şey söylemedi? Akşam sana da bir şey söylemedi değil mi?
Yo, söylemedi.
Ya şeydir belki, hani gururdan falan öyle saklamıştır.
Bilmem.
Patronuyla neden kavga etti acaba?
Özge özür mesajı attı. Acaba onun yüzünden bir kavga mı çıktı? Olabilir mi?
Mümkün. Neyse canım, akşam gelince Deniz'e sorarsın.
Ben sorarım da anlatmıyor ki. Hiçbir şey anlatmıyor ya.
Hocam ben hazırım.
Hocam ben hazır değilim.
Arkadaşım, biz ne diyorsak sen onu yap. Hadi.
Ya hocam hiçbir lafım yok. Ben burada böyle duruyorum yani. İsterseniz bir senaristi falan arayın, bir iki bir laf yazsın daha bir.
Ya nereden buluyorsunuz böyle tipleri anlamıyorum ki.
Hallediyorum, hallediyorum hocam. Hadi arkadaşlar, hadi prova alıyoruz. 3, 2, 1, prova.
Ulan ben senin.
Kestik. Arkadaşım düşsene.
Hocam nasıl düşeyim Allah aşkına ya? Ya dramatik olarak hiçbir mantığı yok. Ben senaryoya baktım ya. Oturmuyor yani kafamda.
Hay Allah'ım sen bana sabır ver. Yumruğu yiyince düşeceksin yere. Tekrar alıyoruz.
Tamam, tamam, tamam düşerim. Ama inandırıcılık olarak ben söyledim. Ne olursa sonra söyledim. Hadi tekrar.
Ulan ben senin.
Ah! Ulan! Ayı gibi adam nasıl vurdu lan?
Düş, düş.
Düşün. Hadi hadi tekrar. Bir daha mı?
Olmuyor, olmuyor. Tekrar alıyoruz.
Tekrar. Evet.
Hazır.
Evet. 3, 2, 1.
Oyun.
Ulan ben senin.
Ah! Ulan nasıl vurdu bana ya? Ah!
Aa!
Güzel oldu hocam bence bu.
Ev temiz zaten. Bir de karşı komşum var. Sağlık ocağından Aslan. Onlar da yardım etti.
Tamam, birlikte gider eşyaları yerleştiririz.
Hah geldi.
Bir kere de çekip bitirmek istiyorum, tamam mı? Bakın zaten çok oyalandık. Çekelim gidelim.
Hocam ben hazırım, ona söyleyin yani.
Gerildim ben. Acayip gerildim. Ezberin tamam mı var?
Ya zaten Vay laf sık. Kadir kardeş, şöhret ateşten bir gömlektir. Taşımasını bilmeyeni yakar, pof diye yanarsın abi. Neler gördük. Tamam tamam.
Komik adamsın be sen.
Öyleyimdir.
Hazır.
3, 2, 1.
Oyun.
Ulan ben senin.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim, ben iyiyim.
Hı, tamam toparlan da çık oradan. Bir kere daha alacağız sahneyi.
Tamam, hemen geliyorum hocam. Arkadaşım kusura bakma ama senden bir cacık olmaz. Nasıl yani cacık? Lan! Bu ne lan? İnsan var burada ya. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar ya?
Aslıcığım burada mı kalacaksın?
Evet.
Ha, iyi düşündün mü?
Ha, düşündüm Metin abi.
Yani pek düzgün bir yer gibi gelmedi bana.
Ya yok yok düzgün de yani pek sana göre değil sanki.
Biliyorum. Ben de zaten o yüzden seçtim burayı. Hadi.
Aa.
İyi hadi abi şu eşyaları indirelim ya.
Yok Kıvırcık, ben bugün işe gelmeyeceğim, eve gidiyorum.
İyi de kimse yok ki evde.
Metin abiler nerede?
Aslı'nın evini taşımaya gittiler Nurgül'le.
He tamam doğru.
Gelmeyecek misin sen?
Ya ben gelmeyeceğim, eve gidip bir duş alacağım, ayaklarımı uzatacağım, bugün yokum ben.
Ah, hayat sana güzel vallahi.
Aynen, hadi kapattım ben. Merhaba. <clears throat> Ablacığım şuradan bir tane uzatır mısın?
İnsan bir yıkanır ya, suyla sabun kullanacaksın alt tarafı.
Bana mı dediniz ablacığım onu?
Evet sana dedim tabii ki. Şu hale bak, burnumun direği kırıldı.
Yıkanmasını bilmiyorlar ki.
Haklısınız hanımefendi, bunlar hep böyle zaten.
Çoluk çocuk da böyle dolaşıyor.
Teyzeciğim çekimden geliyorum ben. Çöpe düşen adam oynadım da o yüzden biraz böyle kokuyorum.
Bırak bırak ya kardeşim, ya utanmadan da yalan söylüyorsun ya.
Abi ne yalanı? En son Kahramanlar Ölür yok mu dizi? Ben orada oynuyorum hani Mustafa.
Bırak kardeşim bırak ya.
Şoför bey müsait bir yerde durur musunuz?
Ne oluyor ya?
İn aşağı. İn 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 in.
Aa.
İn kardeşim.
Aa inmem.
İn kardeşim hadi uzatma in. İn hadi.
İnmem ben.
İn aşağı.
Böyle bir şey var mı ya? Ne oluyor orada?
Yok bir şey, inecek bir arkadaş var. Al şu parayı. Hadi yallah.
İn.
Aa, çok ayıp.
İn kardeşim hadi.
Çok ayıp.
Uzatma hadi uzatma hadi.
İndik indik. Tamam. İnsanlık ölmüş ya. Yemin ediyorum insanlık ölmüş ya. Taksi. Selamünaleyküm abi. Burnum sağlam değilse camı aç. Yeniköy'e gidiyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.